Hayır! Gelmiş, buraya gelmiş. Dostlarım, TRMC gelmiş. Her şeyi biliyor, her şeyi biliyor. Bu sefer beni dinle BoraLo, White'ı lava at. Ya bunu niye istiyorsun ki sen? Neden ya? Neden? Sana ne? Defol git ya. White sizden değil mi abi? Sizden abi, White kodların sürücünden değil mi dostlarım? Niye lava atmamı istiyor? Bunu neden istiyorsun? Dostlarım çok saçma. Şu an bak karşıma geldin Allah'ın belası TRMC. Seni var ya bak. Seni gerçekten bir gün delirteceğim bak TRMC. Dostlarım bu sefer galiba saldıracağım ya buna. Ama şu an risk atamam. Babayı kurtarmam lazım işte. Bir çıksa gideceğim. Enigma! Dostlarım. Bir dakika, ne yapacağım biliyor musunuz? İzleyin. Abi direktman tekrar Babay'a dönüşüyorum. Bobby oldum. Şu an bakın tam olarak tam bir Bobby'yim. Buraya geçeceğim, şöyle duracağım şurada. My kill my Zoglin. Bakın full spamlıyorum. Aa, yukarı çıkıyor. Gör beni. Let's go. Birazdan üstündeki bomba patlayacak. Birazdan üzerindeki bomba patlayacak Bobby'nin. Aa, bir şey yazdı. There are mods on this server. Bu sunucuda modlar var yazdı. Aa, çok iyiydi. Birazcık yukarı çıkacağım ki Zoglinler bana saldırmasınlar. Bunu da kıracağım. Bir. Ananı avradını. Bobby ve Zoglinlerin arasındaki bağı da hala yani çözemedik. Onu da çok merak ediyorum. Yani bir insan neden Zoglinleri sever ki abi? Şu hayvanı bir insan niye sevebilir ki? Bak tipe bak. Böyle böyle 45 tane Zoglin spamlıyorum ve Bobby bakalım sunucuma gelecek mi? Artık kafa yedim dostlarım. Lan ölme, hayır ölme. Ananı avradını, hayır. Dur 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 dur. Öldüm öldüm.
Huzurum kalmadı.
Abi yani bu Zoglinler de öyle bir saldırgan ki dostlarım, hiçbir şey... Bak görüyor musun işte, oraya koyulmaz o. Yok abi, mümkünatı yok. Mümkünatı yok. Abi ama... Acele etmeyeceğim. Acele edince böyle oluyor. Acele etmezsem hiçbir şey olmaz. 45 tane Zoglin'i şuraya koyacaksın. Ne kadar zor olabilir ya? Bak şuraya çıkarlarsa öldürürler beni. Aman diyeyim abi, aman diyeyim. Dur abi, aman diyeyim, aman diyeyim. Yani sizi hiç günahım kadar sevmiyorum ama ne yapayım? Bobby'yi dostlarım sunucuma çağırmak için bu tarz aptallıklarla uğraşmam gerekiyor. Hayır!